Facebook'un ıssız ve karanlık deryalarından Instagram'ın keşfete düşen gönderilerine kadar. Hatta YouTube Shorts'ta bile şu konu var. Develerin çölde çok sevdiği bir diken vardır. Deve dikeni yedikçe ağzı kanar. Tuzlu kanın tadı dikenle karışınca bu devenin daha çok hoşuna gider. Böylece kanadıkça yer, yedikçe kanar ve deve bir türlü kendi tadının kanına doymaz. Ve malum son. Peki bu bilgi ne kadar doğru? Şimdi ilk olarak bu yazı Zülfü Livaneli'nin Huzursuzluk adlı kitabında geçiyor. Yazının aslı şu an ekranda çıkan şekilde. İsteyen durdurup okuyabilir. Şuraya dikkat. Keskin diken devenin ağzında yaralar açar, o yaralardan kan akmaya başlar. Develerin ağız yapısı diğer hayvanlardan farklıdır. Molar dişleri ve papilla adı verilen kabartılar ile kaplı. Bu sert yapı genellikle ciddi bir kanamaya neden olmaz. Midesinde ise bu tür bitkilere karşı dayanıklı dokular ve asitik ortamlar bulunur. Ayrıca Google'da araştırdığımda Livaneli'nin yazısından başka kaynak bulamadım. Bir ayrıca daha son zamanların popüler ismi G P T'ye sorduğumda ise Zülfü Livaneli'nin bu anlatımının bir metafor ya da sembolik bir anlatım olarak değerlendirilebileceğini, develerin doğada nasıl beslenip yaşadığına dair bilimsel bir gerçeklikten ziyade daha çok derin anlamlar taşıyan bir bakış açısı sunduğunu söyledi.